Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Nulls Brawl'dayız ve arkadaşlar bugün Moe'yi çıkartana kadar peynir yiyeceğiz. Bu Nulls Brawl'da yan hesabım arkadaşlar. otuz iki tane karakter bulunuyor. Burada ee, Moe bulunmuyor arkadaşlar. Bu arada şöyle bir şey var. Direkt ben elmasla almayacağım. Önce çıkartmaya çalışacağım. Her Moe çıkartamadığımda peynirden yiyeceğim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde Brawl Pass zaten bulunuyor. Hemen Brawl Pass'ten şöyle açalım. Bir ısırık alacağım hemen. Bu aralar çok ünlenmiş. Ender. Çöz. Bir ısırık daha aldım. Plus'umuz var. Oynuyoruz zaten. Ben daha önce açtım Süper Ender. Uy, efsanevi. Efsanevi iki tıkta. İki tıkta. Bakalım ne veriyor. Hadi bir moe. Bin altın. Hemen yiyorum. Dedim arkadaşlar. Gerçekten yiyorum.
Çok güzel arkadaşlar.
Hemen bir ısırık daha. Küçük küçük yemeye başlayacağım çünkü küçük biraz.
Ben de yerim. Ben yerim.
Abi susar mısın artık?
Ben çok video çekeyim.
Leon'a güzel bir simge.
Abi benimle konuştu.
Rozet.
Videoda konuş.
yüz bin mücevherimiz. Hemen bir ısırık daha alıyorum.
Abi dur. Aba.
Boyu açar mıyız?
Aba. Aba.
Arkadaşlar destansı. Bunu usta yapmamın sebebi gerçek ee, Brawl Stars'a para yatıram para yatıramamam. Yani babam izin vermiyor. Hemen bir ısırık daha. dokuz yüz. Son yirmi beş oldu. Rozetler çok güzel bu arada bu sezonunki. Bir tek şöyle bir sıkıntısı var. Çoğu kişide arkadaşlar ödüllerin bu star hediyeleri görünmüyormuş, ödüllerden bazıları. Hemen basırık da alıyorum. Az önce star hediyesinden Ender yazdı. Peynirimiz en az on on beş dilimlik bir şey. Küçük ısırıkta. Büyük ısırıkta en az beş.
Evet. Hemen bu sırada.
Ender.
Evet. Boyu da açtık. Ben bu hesapta arkadaşlar elmaslı karakter almadan ilerliyorum. O omega kutu vesaire. Onlarla ilerliyorum.
Sor.
Bu sırada. Şuradan istediğin savaşçı aç var. Hemen bin kredimizi alalım.
Kulağımı da konuş.
Evet, hemen geldi.
Aa, kulağım çekiyor. Değil mi?
Pem'e açacağız. Aa dur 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 dur. Öyle Tamam. Süper Ender.
Değil mi?
Destansı atmıyor.
Değil mi?
Hemen bir ısırık daha. Hiç güzel mi? Ver Moe ver ya. Ama Moe Moe. Moe lazım bize. Elmasları falan hepsini alacağız.
Biliyor musun sen sevdiğini?
Direkt star hediyelerini açacağım. Destansı güzel mi? Moe mi? Her çıktı.
Muya çıktı sandım.
Dördüncü dakikadayız.
Muya çıktı sandım.
Hemen bir star hediyesi daha.
Muya çıktı. Muya muya.
Bir ısırık daha.
Muya.
Kardeşim de Moe çıksın diyor. <laughs>
Muya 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 muya.
Süper. Süper Ender. Her bir destansıdan gelirse çok iyi olur diyecektim.
Gelsin. Muya gelsin. Muya. Abi Muya neden gelmiyor Muya?
Evet, hemen efsaneviden güzel bir Moe mi? Piper'a kostüm. Hatta iskeleti.
Oo.
Brawl Pass'ten çıkartamadık. Ölü kutu.
Arkadaşlar bir de
Açtık abi, dokuz yazdı.
çok acıdı.
İyi, bir şey çıkacak. Aa, çıkmadı. Hemen yiyeceğim. Melek hediyesi açacağım. on tane melek açacağım. on tane de şeytan.
Ay.
iki.
İlk önce aç.
Bu şey şey şey
Böyle yapınca güzel bir şey oluyor.
şey şey
Karakter geliyor zannediyorum. beş.
Ok.
Yok yok.
O şeytan.
Evet. O altı, bu yedi.
Tam sen şeytan.
Çıkarıldı.
Şey, şey, şeytan, şey, şeytan aç. Diyorsan.
Gelmedi.
Gelmedi değil mi?
Bir tane omega kutu açacağım. Omega kutudan çıkmazsa elmasla açacağım.
Hmm. Güzel.
Ha. Belki ondan çıkar bizi yanıltır diye düşündüm. Gelmedi ondan da. Hemen omega kutu.
Hani
Bastım. beş. Hadi.
elmas.
Yok gelmedi.
Elmas yok. Elmas. Elmas lazım.
Moe lazım bize ya.
Evet. Neye? Maye. Maye.
Çok az kaldı. Hadi bir tane daha.
Hayır. Hayır.
Hadi. Hadi. Verir misin bu sefer? Vermedi. Arkadaşlar ufak ufak yiyorum.
Arkadaşlar ben de burada varım. Ben de konuşuyorum. Ya.
Şöyle bir tane daha omega kutu. Gelir misin? Son peyniri.
Maye. Maya.
Ya Melody çıktı. Melody.
Maya çok seviyorum.
Moe çıkmadı.
Maya da Maya da çok, çok güzel.
Elmasla olacağım. Hemen elmasla.
Maya çok Maya da çok güzel.
Şöyle. Aga çok karakter çıktı ama Moe çıkmadı ya. Neyse. Gerçekten para yatırmıyoruz. O yüzden biraz daha şükür edelim.
Neyse ben. Neyse ben.
Moe geldi arkadaşlar.
Neyse ben. Bye bye.
Allah'tan Moe geldi. kırk karakteri çok kolay uğraş, ulaşabiliriz bu arada. Bay bay. Bye. <laughs>